Evet, otuz dördüncü sorumuzda çözümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. otuz dördüncü sorumuz bir çember sorusu. Çemberde merkez verilmiş. Merkezin haricinde bir üç kök üç uzunluğu vermiş arkadaşlar. Taralı alanı soruyor bize. Taralı alan nedir diye. Şimdi arkadaşlar A'dan O'ya bir birleştirme yaparsak, bir yarıçap çizersek. Baktığımızda yine O C'nin de O A'nın da yarıçap olduğunu görüyoruz. Buraları isimlendirelim. A A diyelim. Yarıçapımız iki A olduğu için burası da ne olur yine? iki A olur. Şimdi şurası doksan derece. Burada yine kiriş iki eş parçaya böler. Burası üç kök üçtür. Şimdi şu üçgene baktığımızda arkadaşlar A, iki A ve üç kök üç var. Bu sanki bize bir özel üçgeni anımsatıyor. otuz altmış doksan üçgenini. doksanın karşısında iki A varsa otuzun karşısında A vardır. altmışın karşısında da bakınız üç kök üç var. Yani bir başka ifadeyle A kök üç vardır. O halde A'mız kaçmış demek ki? üçmüş. A'mız üç ise yarıçapımız kaç oluyor arkadaşlar? altı oluyor. Şimdi baktığımızda bir de şunu görüyoruz burada. Bu üçgen bakın iki kenar ve açı. Kenar, açı, kenar. Kenar, açı, kenar. Benzerliği, eşliği var arkadaşlar. Kenar, açı, kenar eşliğinden dolayı şu taralı alanla şu alan birbirine eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla burayı iptal ettiğimiz arkadaşlar şu daire diliminin alanını hesaplamak taralı alanı bulmamızı sağlayacaktır. Bakınız merkez açısı altmış derece olan, yarıçapı altı olan daire diliminin alanını hesaplayacağız. Taralı alan diyelim. Pi r kare alfa bölü üç yüz altmıştı formülü, hatırlayın. Pi, R'miz altı idi. altının karesi çarpı. Merkez açımız altmış derece. altmış bölü üç yüz altmış dersek. Sadeleştirdiğimizde burada bire altı. Bununla da bunun bir tanesi gitsin. Cevabımız altı pi olarak bulunacaktır. Cevap şıklarına baktığımızda da cevabın B şıkkı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. otuz beşinci sorumuza bakalım. otuz beşinci sorumuzda bir öncül var. Öncülü okuduğumuzda ne diyor bize? Çevresi aynı olan düzgün çokgenlerden kenar sayısı fazla olanın alanı daha büyüktür. Bir prizmanın hacmi taban alanı ile yüksekliğinin çarpımına eşittir demiş ve daha sonra şu benim buraya da yazdığım öncülleri vermiş. Buna göre V bir, V iki, V üç hacimlerinin sıralaması nedir diye sormuş. Şimdi küpün hacmine baktığımızda arkadaşlar küpün biliyorsunuz tabanı A, A, A şeklinde yüksekliği A'dır. Şimdi burada tabana baktığımızda taban çevresi ne oldu? Taban çevresi dört A oldu. Taban çevresi dört A olan yine düzgün altıgen diyor bu sefer. Düzgün altıgenmiş taban çevresi. Bu şekilde bir prizmadan bahsediyor arkadaşlar. Buradaki prizmaya baktığımızda yine taban çevresi dört A ama burada bakın dört kenar vardı. Burada altı kenar var. Daireye baktığımızda kenar sayısı ne yapıyor artık? Sonsuza doğru yaklaşıyor değil mi arkadaşlar? Kenar sayısı sonsuza doğru yaklaşıyor. Yani kenar sayısı yok, artık daire olmaya başlamış. Bir dairesel silindir diyor. Hepsinin dikkat edin yüksekliği bize A birim olarak vermiş. Yüksekliği A birim, yüksekliği A birim. Ayrıtı A ise küpün de yüksekliği A birim. Şimdi hacim dediğimiz kavram neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Hepsinde yükseklikler ortaksa hacimler taban alanıyla doğru orantılıdır. Yani baktığımızda taban alanı büyük olanın hacmi de büyük olacaktır. Birinci öncülümüzü dikkatle okuduğumuzda çevresi aynı olan düzgün çokgenlerden kenar sayısı fazla olanın alanı daha büyüktür diyordu. Baktığımızda kenar sayısı bu şekilde bakın artarak gidiyor. Aşağı doğru artarak gidiyor. Kenar sayısı fazla olanın alanı daha büyükse ve hacim de taban alanı çarpı yükseklik olduğu için yükseklikler ortak, taban alanı daha büyük demektir. Dolayısıyla taban alanlarına baktığımızda silindirin en büyük olduğunu görüyoruz. V üç büyüktür. Hacimsel olarak da en büyük olacak. Daha sonra taban alanı en büyük olan en çok kenara sahip altıgen var. V iki. Daha sonra da kare yani küp var. V bir şeklinde sıralayabiliriz. Öncüle göre yaptığımızda sıralamamız bu şekilde çıkacak arkadaşlar. Şıkları incelediğimizde de E şıkkında bu öncülün olduğunu görüyoruz. V bir küçüktür, V iki küçüktür, V üç şeklinde verilmiş. Evet, E şıkkında bunu gördük arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. otuz altıncı sorumuz bir trigonometri sorusu. Buradaki sorumuzu incelediğimizde arkadaşlar cos x bölü sin x artı bir artı sin x artı bir bölü cos x çarpı cos x eşittir t ise t nedir? Yani şu işlemin sonucunu istiyor. Önce parantez içerisini düzenleyelim. Payda eşitliği yaptığımızda bunu cos x ile bunu sin x artı bir ile eşitlediğimiz arkadaşlar. Buradan cos kare x gelir artı sin x artı birin karesi gelir bölü sin x artı bir çarpı cos x. Bir de tabi dışında çarpı cos x olduğu için çarpı cos x diyebiliriz. Eşittir t. Şuradaki cos x ile bu cos x bir gitsin. Şu ifadeyi açtığımızda cos kare x artı Sin kare x artı iki sin x artı bir bölü aşağıda da sin x artı bir kalmıştı. Eşittir t. Cos kare x artı sin kare x'in değeri neydi? birdi. bir, bir daha iki artı iki sin x bölü bir artı sin x'e yazalım. Bakın yukarısına benzemeye başladı. Yukarı iki parantezini alırsak bir artı sin x bölü aşağıda da bir artı sin x gelir. Bunları sadeleştirdiğimizde arkadaşlar t'mizin iki olduğunu görürüz. Yani sonucumuz ikiymiş. Şıklara baktığımızda da C şıkkında bunu görüyoruz. İçeride basit bir payda eşitlemesiyle arkadaşlar bir de trigonometrik özdeşliklerden sin kare artı cos karenin bir özdeşini kullanarak sorumuzu çözdük. Gelelim diğer sorumuza. otuz yedinci sorumuz da yine bir trigonometri sorusu. Açı dar açı olarak verilmiş birinci bölgede. Buradan sin x eksi cos x eşittir bir bölü beş ise sin x artı cos x değeri nedir diyor. Yani klasikleşmiş sorulardan ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Her iki tarafın parantez karesini alarak işe bir başlayalım. Buradan sin kare x artı cos kare x eksi iki sin x cos x eşittir bir bölü yirmi beş gelir. Zaten sin kare x artı cos kare x birdi. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımız arkadaşlar bir eksi bir bölü yirmi beş eşittir iki sin x cos x olarak bulunur. Buradan yirmi dört bölü yirmi beş eşittir iki sin x cos x olarak bulunur. Bu bir dursun. Bizden sin x artı cos x'in değerini istiyordu. Sin x artı cos x'in değerine a diyelim. Tabi buradan şu haliyle buna bir geçiş yapmak lazım arkadaşlar. Buna geçiş yapabilmek için de her iki tarafın parantez karesini alalım. Aldığımızda yine sin kare x artı cos kare x artı iki sin x cos x eşittir a kare olarak sonucu buluruz. Sin kare x artı cos kare x değerimiz neydi arkadaşlar? birdi. Artı iki sin x cos x değerini ne bulmuştuk biz? yirmi dört bölü yirmi beş. Bunun yerine de yirmi dört bölü yirmi beş yazalım. Eşittir a kare. Payda eşitliği yaparsak bununla çarpıp eklediğimiz arkadaşlar yirmi beş yirmi dört daha kırk dokuz bölü yirmi beş eşittir. A kare ise kök içerisinde kırk dokuz bölü yirmi beş eşittir a olur. Buradan da kök dışına yedi ve beş olarak çıkarlar. A'mız yani sonucumuz yedi bölü beş olarak bulunur. Cevap şıklarına baktığımızda bunun da B şıkkında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine her iki tarafın karesini almak suretiyle sorumuzu bu şekliyle çözmüş olduk arkadaşlar.
otuz sekizinci sorumuz var. Ona bakalım. otuz sekizinci sorumuz bir analitik geometri sorusu. Sorusuna baktığımızda şöyle diyor. A üçe eksi bir noktasının y eksenine göre yansıması. Yansıması dedi aslında simetrisi. B y eşittir iki doğrusuna göre yansıması C olduğuna göre B C doğrusunun denklemi nedir diye sormuş. Bunu koordinat sisteminde çizerek de gösterebiliriz. Mesela şöyle çizmeye çalışalım. X, Y, sıfır diyelim. üçe eksi bir noktası diyor. üçe eksi bir. üçe eksi bir noktamız burası. A üçe eksi bir noktası. Ne diyor? Bu noktanın y eksenine göre yansıması B'dir diyor. Y eksenine göre yansıması bir başka ifadeyle simetriğine baktığımızda arkadaşlar ne yapacaktır? Y'leri yer değişmezken x'leri işaret değiştirecektir. Eksi üçe eksi bir olacaktır. B noktamız eksi üçe eksi bir oldu. Daha sonra ne diyor? Yine A üçe eksi bir noktasının y eşittir iki doğrusuna göre yansıması. Şimdi y eşittir iki doğrusunu çizelim. Bu da bizim y eşittir iki doğrumuz olsun. ikiden geçen. Buna göre yansıması dediği için arkadaşlar hemen buradan bakıyoruz. Bir birim buradan geldi. iki birim de buradan. Burada normalde üç birim geldi. üç birimde ne yapacağız? Bunu yukarı taşıyacağız. üç birimde yukarı taşırsak arkadaşlar bunun geleceği nokta ne olacak? beş olacak deriz. Dolayısıyla x'i herhangi bir yer değişikliği yapmazken C noktamızda üçe beş olarak bulunmuş olacak. Bize neyi soruyordu? B C doğrusunun denklemini soruyordu. B noktamız eksi üçe eksi bir. C noktamızda üçe beş olarak bulundu. İki noktası bilinen doğru denklemini yazacağız. Eğimini bularak da yapabiliriz. Mesela eğimini bulalım. M B C diyelim. Neydi? Y'ler farkı bölü X'ler farkıydı. Buradan altı bölü altıdan eğimimiz ne gelir? bir gelir. Eğimi belli ise herhangi bir nokta seçerek yapabiliriz. Mesela bunu seçelim. Y eksi beş eşittir bir çarpı x eksi üç olur. Buradan y eksi beş eşittir x eksi üç. Ya da bunları karşıya attığımızda arkadaşlar x eksi y artı iki eşittir sıfır şeklinde bir denklem buluruz ki şıklara baktığımızda x eksi y artı iki eşittir sıfırın E şıkkında olduğunu görüyoruz. Hepsini bir tarafa toplamış soruda. Demek ki cevabımız E şıkkı. Ne yaptık? Noktanın önce y eksenine göre yansımasını bulduk. Daha sonra noktanın y eşittir iki doğrusuna göre yansımasını bulduk. İki noktayı bulduktan sonra iki noktası bilinen doğru denkleminden eğimini bulup sonra bir nokta seçerek denklemini yazdık arkadaşlar. otuz dokuzuncu sorumuza bakalım. otuz dokuzuncu sorumuz.
Bu sorumuz da yine analitik geometri ile alakalı. otuz dokuzuncu sorumuz. Bir kare vermiş. Şekil bir kare. Kare olduğu için hemen şuradan işaretlememizi yapalım. Bu kenarda bu kenara yine eşittir diyelim arkadaşlar. Kenarlarımız eşit. üç x eksi dört y artı on iki doğrusu üzerindeymiş arkadaşlar bu. Şimdi bunun kestiği noktaları bulabiliriz. Kare doksanar derecelerini bir yazalım. Sanki bunu biraz kullanacak gibiyiz. Çünkü burada da doksan derece var. doksanar derecelerini yazdık. Şimdi arkadaşlar bakın buradan bu şekilde yazmış olduk. Şimdi isimlendirelim açıları. Mesela buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. doksan alfa beta şeklinde gidiyor görüyorsunuz arkadaşlar açıların. Daha sonra ikizkenar üçgen olduğu için bakın ve tabana dikindiği için yine burası ne olacaktır? Beta olacaktır. Açıortay olduğu için. Beta beta alfa ise o halde burası ne olacaktır? Alfa. Alfa doksan, buraya ne kalacak? Beta. Şu noktayı bulabilmek için şuradan bir indirmemiz gerekiyor. Beta alfa, buraya ne kalacak arkadaşlar? Alfa kalacak. Beta doksan alfa olarak geldi karşımıza. Alfa beta doksan alfa beta doksan. Şimdi şu kenarları bulabiliriz. Doğrumuz belli. üç x eksi dört y artı on iki eşittir sıfır. X'e sıfır verdiğimde y değerini bulurum. Y değerimiz ne gelir buradan? üç gelir. Demek ki şu noktamız üçmüş. Demek ki burası üçmüş arkadaşlar. Y'ye sıfır verdiğimde x değerini bulurum. X değerimiz de ne olacaktır o halde? Eksi dört gelecektir. Burası eksi dört ise demek ki burası da dört birimmiş. Demek ki üç, dört, beş üçgeniymiş arkadaşlar. üç, burası ne olacak? dört, üç, dört, beş. Burası beş. Bakın şurada bir eşlik var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açı kenar açı eşliğine baktığımızda beş var. Beta'nın karşısında dört var. Beta'nın karşısında dört olacak. Alfa'nın karşısında üç var. Alfa'nın karşısında yine üç olacak deriz. Şimdi baktığımızda şu B noktasının koordinatlarını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Aslında noktanın doğruya uzaklığını soruyor soru bizden. B noktasının koordinatlarına baktığımızda burası yedi birim olduğu için burası yedi. yediye kaça kadar çıktık arkadaşlar? dörde. Şimdi şu sorumuzu şuraya alalım. yediye dört noktasının üç x eksi dört y artı on iki doğrusuna uzaklığını soruyor bize. Uzaklık formülünde ne yapıyorduk arkadaşlar? X gördüğümüz yere yedi, Y gördüğümüz yere dört yazıyorduk. Tabii ne içinde? Mutlak değer içerisinde. Mutlak değer içerisinde bunu yazalım. üç çarpı yedi eksi dört çarpı dört artı on iki bölü karekök içerisinde x'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamıydı. üçün karesi artı dördün karesi.
Eşittir x diyelim. Buradaki uzaklığa x demiştik. Düzenleyecek olursak buradan yirmi bir gelir. Buradan on altı çıkartıyoruz. Artı on iki. Buradan eksi dört gelir. Buradan da on yedi. on yedi geldi yukarısı. Bölü beş. X'imiz neymiş demek ki? on yedi bölü beşmiş. Şıklara bakalım. Evet, şıklarda da C şıkkında cevabın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani analitik geometri dediğimiz gibi doğrunun denkleminden hareketle x'e sıfır verip y değerini, y'ye sıfır verip x değerini bulduk. Bulduktan sonra bakın burada doksanlar var. Üçgenlerden hareketle şurada bir ikizkenarlık var. Karenin kenarlarının eşitliğini bize boşa vermemiş. Burada ikizkenarlığı görelim diye. Alfa dersek buraya beta dersek alfa beta doksan. İkizkenar üçgen olduğu için açıortay beta beta doksan beta alfa, alfa doksan beta, beta doksan alfa şeklinde üçgenleri belirliyoruz. Zaten burada noktalarımız üçe dört çıkmıştı. üç dört beş üçgeni geliyor. Şurada yine eş üçgenler var arkadaşlar. Buna göre yazdığımızda da zaten bu şekilde cevap bulmuş oluyoruz. Şuradaki B noktasını bulduktan sonra da bu noktanın doğruya uzaklığını soruyor bize. Noktanın doğruya uzaklığını da formülde yerine yazdığımızda bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. kırkıncı sorumuz katı cisimlerden silindir sorusu. Sorusunu bir okuyalım. Evet, A eşittir iki ve O B eşittir üç olacak şekilde ve yer düzlemi ile kırk beş derecelik açı yapacak şekilde verilen silindir eğilmiş ve bir miktar su dökülmüştür. Buna göre silindirin içinde kalan suyun hacmi. Şimdi silindirin içinde kalan su tam bu noktaya kadar gelmiştir ve kalmıştır arkadaşlar. Şimdi düşündüğümüzde bunu iki parça şeklinde düşünmekte fayda var. Şu suyun eğim yaptığı yerden alt kısmını bir tam silindir olarak, kalan kısmını da yarım silindir olarak düşüneceğiz. Mesela şurası bir yarım hacimdir. Burası tam hacimdir arkadaşlar. Şimdi bu kırk beş dereceyi bize vermiş. Şu düzleme baktığımız arkadaşlar bu yer düzlemiyle paraleldir. Dolayısıyla paralel olduğu için Z kuralından dolayı burası da ne olacaktır yine? kırk beş olacaktır. Burası doksan. Burası da üç, üçtü. doksan, kırk beş, kırk beş. İkizkenar üçgen geldi arkadaşlar buradan. İkizkenar üçgenden hareketle şimdi burası altı birim. Demek ki şurası da ne olacak arkadaşlar? altı birim olacak. Burası neydi? iki birimdi. Öncelikle şu parçanın hacmini bir hesaplayalım. Neydi silindirin hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik. Pi çarpı üçün karesi çarpı h'ımız iki. Artı, bakın burada yarım dedik. Yarım olduğu için bölü iki diyeceğiz. Tammış gibi hesaplayalım. Yarısını alacağız. Pi çarpı üçün karesi çarpı h'ı kaç oldu bunun? altı oldu arkadaşlar. altı bölü iki olarak yazdığımızda da bu da şuradaki yarım kalan yerin hacmi olmuş oldu. Buradan düzenleyecek olursak buradan dokuz gelir. Buradan üç, buradan yirmi yedi gelir arkadaşlar.
dokuz kere iki on sekiz pi buradan gelir. Artı yirmi yedi pi de buradan gelir. Buna göre toplam hacmimiz de kırk beş pi olarak bulunur diyoruz. Cevap şıklarına baktığımızda da A şıkkında cevabın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu uzaktan eğitim çerçevesinde V I P denemesinin A Y T geometri sorularını birlikte çözmüş olduk arkadaşlar. Çözümlerimiz bu şekildeydi. Bundan sonraki süreçte ve yapacağınız çalışmalarda başarılar diliyorum. İyi günler diliyoruz.